Fenerbahçe'de transfer sezonu adeta fırtına gibi başladı. Sarı lacivertli camiada heyecan dorukta. Taraftarlar, kulübün yaptığı transfer hamleleriyle adeta ayağa kalktı. Fenerbahçe, kadrosuna katacağı yıldızlarla hem Süper Lig'de hem de Avrupa'da iddialı bir takım olma yolunda ilerliyor. Transferdeki hareketlilik, taraftarların sosyal medyada büyük coşku yaşamasına neden oldu. Kulüp yönetimi, teknik direktör Jose Mourinho'nun talepleri doğrultusunda kadroyu güçlendirmek için yoğun bir mesai harcıyor. Fenerbahçe savunma hattına dünyaca ünlü bir ismi eklemek için geri sayıma geçti. 26 yaşındaki İspanyol sağ bek Marcos Alonso için kulüp, 5 milyon euro bonservis teklifinde bulundu. Piyasa değeri 6 milyon euro olan Alonso, geçtiğimiz sezon 38 maçta 5 gol ve 8 asistlik performansıyla dikkat çekti. Mourinho, Alonso'nun transferi için yönetimle doğrudan temas kurdu ve bu hamlenin savunmada devrim yaratacağını belirtti. Galatasaray ve Beşiktaş'ta Alonso için devredeydi, ancak Fenerbahçe'nin finansal gücü ve Mourinho'nun ikna kabiliyetiyle transferde öne çıktığı konuşuluyor. Fenerbahçe forvet hattına da yıldız bir ismi katmak üzere. 24 yaşındaki Brezilyalı golcü Pedro Henrique için kulüp, 70 milyon euro bonservis teklif etti. Piyasa değeri 75 milyon euro olan Henrique, geçtiğimiz sezon 40 maçta 29 gol ve 12 asistle adeta gol makinesi oldu. Mourinho'nun taktik planlarında önemli bir yere sahip olan Henrique için yönetim gece gündüz çalışıyor. Real Madrid ve Juventus'un da ilgilendiği transferde, Fenerbahçe'nin bütçesi ve prestijiyle öne çıktığı belirtiliyor. Henrique'nin Fenerbahçe forması giymek için gün saydığı ifade ediliyor. Orta sahada ise büyük bir sürpriz yaşanıyor. İtalyan devi Inter'in 28 yaşındaki yıldızı Lorenzo Pellegrini için 65 milyon euro bonservis pazarlığı sürüyor. Pellegrini, geçen sezon Serie A'da 33 maçta 10 gol ve 14 asistle takımına önemli katkı sağladı. Mourinho, Pellegrini'yi tam bir maestro olarak tanımlıyor ve onun gelişiyle Fenerbahçe'nin oyun kontrolünün tamamen değişeceğini vurguluyor. Transferin mali detaylarının 80 milyon euroya ulaşabileceği konuşulurken, taraftarlar sosyal medyada Pellegrini etiketiyle coşkuyu zirveye taşıdı. Fenerbahçe'nin yeni yıldızı olarak gösterilen 22 yaşındaki Nijeryalı forvet Chukwuma Ok için ise 40 milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Piyasa değeri 45 milyon euro olan Ok, geçtiğimiz sezon 35 maçta 18 gol ve 11 asistle göz kamaştıran bir performans sergiledi. Mourinho, bu genç yeteneği geleceğin fenomeni olarak tanımlıyor ve takımda hızlı adaptasyon sağlayacağına inanıyor. Manchester United ve PSG'nin de peşinde olduğu transferde, Fenerbahçe'nin finansal gücü ve organizasyon becerisi ön plana çıkıyor.
Kaleci transferinde ise Real Madrid'in 27 yaşındaki Sergio Herrera için 35 milyon euro bonservis pazarlığı yapılıyor. Herrera, geçtiğimiz sezon 25 maçta 12 kez kalesini gole kapatırken, kritik kurtarışlarıyla takımının puan kazanmasında büyük rol oynadı. Mourinho, Herrera'nın Fenerbahçe kalesini korumasının savunma disiplinini güçlendireceğini ifade ediyor. Transferin gerçekleşmesi halinde kalede yeni bir dönemin başlayacağı ve rakip kalecilerin bile Herrera'nın performansına hayran kalacağı belirtiliyor. Son olarak, Fenerbahçe genç ve yetenekli bir kanat oyuncusunu kadrosuna katmak için harekete geçti. 21 yaşındaki Fransız yıldız Baptiste Moreau için Olimpik Lyon'a 50 milyon euro bonservis teklifi yapıldı. Piyasa değeri 55 milyon euro olan Moreau, geçtiğimiz sezon 37 maçta 14 gol ve 19 asistle hücum gücüne yeni bir soluk getirdi. Mourinho, Moreau'nun hızı ve teknik becerilerini efsanevi olarak nitelendiriyor ve onun gelişiyle kanatlarda büyük bir patlama yaşanacağını belirtiyor. Arsenal ve Bayern Münih'in de transfer yarışında olduğu Moreau için Fenerbahçe'nin pazarlıklarında anlaşmanın birkaç gün içinde netleşmesi bekleniyor. Fenerbahçe'nin transfer defterine altın harflerle yazılacak bu isimler, Mourinho'nun doğrudan devreye girmesiyle gerçekleşiyor. Bu transferler, takımın hem Türkiye'de hem de Avrupa'da efsane olmasını sağlayacak. Oyuncuların bonservis bedelleri, yaşları, pozisyonları ve geçen sezonki performanslarıyla birlikte mali detaylar taraftarları heyecanlandırıyor. Rakip kulüplerin kıskanç bakışları arasında Fenerbahçe, geleceğe emin adımlarla ilerliyor. Taraftarlar, hangi transferi en çok beklediklerini yorumlarda paylaşırken, kulüp önümüzdeki haftalarda resmi açıklamalar ve yeni sürprizlerle gündemi belirlemeye devam.